Evet, sıcağı sıcağına hemen sormuş olayım. Asgari ücret on yedi bin iki lira oldu ee, ve şimdi de gözler artık asgari ücretteydi ya gündem. Gözler emekli maaşlarına çevrildi. yedi bin beş yüz lira alan emeklilerin maaşlarına çevrildi ve S S K Bağkur emeklilerine çevrildi. Memur emeklilerine yüzde elli zam yapılacağı daha önceden belirlenmişti. Şimdi bu zam sonrası, asgari ücret zammı sonrası yüzde elliye yakın bir artış var. Ee, yedi bin beş yüz lira alanlar S S K Bağkur emeklileri enflasyon rakamları yüzde kırk gibi bekleniyor ya. Sizce yüzde kırklarda kalır mı? E, nasıl değerlendirirsiniz? Nasıl yorumlarsınız e, bu gelişme sonrasındaki maaşların durumunu?
Evet, merakla beklenen asgari ücret açıklandı. Bildiğiniz gibi e, oran yüzde elli. Yani e, beklenilen bir artış aslında. E, emekli maaşlarında bu baz alınır mı alınmaz mı o konuyu biraz konuşmak gerekir. Şimdi farklı şeyler Murat Bey. As, asgari ücret e, işverenden çıkıyor ve bu rakam yıllık olarak belirlendi.
Hı hı.
Ee, ama diğer taraftan emekli maaşları biliyorsunuz altı ayda bir belirleniyor. Emekli maaşlarının belirlenmesinde böyle bir e, asgari ücretle arasında bir fark oluştu. Şimdi e, deseydiniz altı ayda bir belirlenseydi asgari ücret, ben yüzde elli verileceğini düşünmüyordum. Yüzde kırklarda falan kalırdı. E, dolayısıyla e, biraz fazla verildi yıllık olduğu için. Emekli maaşlarında yine dediğim gibi altı aylık bir zam oldu, olacağı için, ha, Temmuz'a kadar bir zam verileceği için yüzde elli verilmesi bana göre sürpriz olur. Ama vermek zorundalar bir taraftan da. Çünkü e, emekli maaşları çok düşük kaldı. Şimdi daha önce de konuştuk. yedi bin beş yüz lira alan bir vatandaşın emekli maaşına yüzde kırk zam yapamazsınız. sekiz bin lira alana, dokuz bin lira alana yüzde kırk zam yapamazsınız. Çok düşük, aşağılarda kalıyor. İlla ki bir e, seyyanen zamlı bir e, enflasyon farkı vermeniz gerekir. Üstü, üzerine refah payı mı dersiniz, başka bir şey mi dersiniz ama bir şekilde bunu yine Sayın Cumhurbaşkanı, asgari ücrette olduğu gibi yine Sayın Cumhurbaşkanı son sözü söyleyecek, belirleyecek. Dolayısıyla biraz da seçim var. Ben bir sürpriz bekliyorum işin açıkçası. yedi bin beş yüz liranın ben on iki bin beş yüz lira veya on beş bin liraya yakın keşke olsa. Ama içimden öyle söylemek geliyor.
Hı hı.
En az on iki bin beş yüz, on üç olmasını ben diliyorum. Olması gereken rakam da o. Ve diğer e, üst gruba da yüzde elli civarında bir zam verilme ihtimali var.
Hı hı. Yani asgari ücretten kaynak.
Çünkü e, asgari ücrete göre çok aşağıda kaldı.
Asgari ücretten kaynak. Zaten şöyle bir durum yok mudur? yüzde kırk verirseniz e, emekliler direkt olarak diyecek ki ya kardeşim yüzde kırk zaten yüzde elli asgari ücrete veriyorsun. Biz niye yüzde kırk alıyoruz? Böyle bir dengesizlik yok mu? Onlara enflasyon, bize enflasyon. Hani böyle bir mukayese yapılacak ya. E, bir de memur emeklileri durumu var yani biliyorsunuz.
Yani onlar da
yüzde elli emekliler de çok düşük kaldı.
onlara da şöyle onlara evet.
Buyurun.
Onlar da şöyle bir cevaplar olabilir işte. Asgari ücreti biz e, yıl, yıllık belirlediğimiz için onlara yüksek verdik.
Hmm,
Öyle bir cevap, cevaplar olabilir.
olabilir evet.
Hani her şeyin bir cevabı vardır ama e, işin aslına bakarsak artık e, bu ücretlere verilecek bir cevap yok zaten. Dolayısıyla asgari ücreti baz almak da doğru değil. Burada asgari ücretle bakın bir e, on yedi bin lira, on yedi bin lira bir vasıfsız, bakın asgari ücrette de hani geçin şey ücreti oldu. Oturmuş bir ücret oldu ama asgari ücretin aslında anlamı şu: vasıfsız, hiçbir işi olmayan, mesleği olmayan bir işçiye ver, verebileceğiniz en düşük rakam.
Hı hı.
Bu on yedi bin lira ama bir taraftan da bakarsanız yirmi beş yıl devlete prim ödemiş, prim e, ücretlerinden prim kesilmiş bir emekliye de hani on iki bin lira, on üç bin lira vermek de biraz insafsızlık. O yüzden yedi bin beş yüz lira, evet.
Bir de o da bu arada daha garanti de değil.
Hani hep konuşuyoruz yani bu yüzdeyle düzelecek bir e, sistem olmaktan çıktı artık. yedi bin beş yüz lira yüzde yüz verseniz on beş bin lira yapıyor. Yine asgari ücretten düşük.
Yine çok bir farkı, bir değişikliği olmuyor ve sizin de söylediğiniz gibi burada maalesef e, böyle bir tablo karşımıza çıkıyor. E, ama siz diyorsunuz ki yedi bin beş yüz lira meselesiyle ilgili biraz asgari ücret sonrasında da e, ona göre hareket etmek durumundalar. Yani bundan ayrı hareket edemiyorlar.
Evet.
Peki. E, çok teşekkür ederiz değerli yorumlarınız için.
Evet, aynen öyle. Estağfurullah.
E, şeyi de sormuş olayım ben size bu arada. Hani onu da es geçmek geçmeyeyim. Çünkü e, ayın yirmi yedisi bugün. Tam burada bitirecektim ama aklıma iyi oldu geldi. Ayın yirmi yedisi. Şimdi emeklilerde takvim ne olacak? Yani e, tamam asgari ücret meselesi gündemdeydi. Şimdi geçti. Emeklilerde bizi nasıl bir takvim bekliyor? Cumhurbaşkanı bugün kabine sonrası açıklama yapması bekleniyordu. Ertelendi. E, yılbaşına gidiyoruz. Yeni yıla gidiyoruz. Emekliler yıl sonrasına mı kaldı? E, onu da sormak isterim size.
E tabii ki şimdi e, formalite olarak altını çizerek söylüyorum. Formalite olarak e, TÜİK'in e, Ocak Ocak ayının üçündeki açıklanacağı enflasyonu bekliyoruz.
Üçü.
Bakın formalite tamamen.
Formalite. Buna yüzde yüz katılıyorum. Ben de katılıyorum.
Evet. Şu anda bakın e, şundan net söylüyorum. Emekliye verilecek zamlar belli Murat Bey.
Hı hı.
Belli.
Birkaç kişi biliyor bunu, belli. Sadece burada Cumhurbaşkanı üzerine ne katkı koyacağını e, kestiremiyoruz. Yani Cumhurbaşkanı önüne bir rakam gidecek. Bir rakam gidecek. E, Cumhurbaşkanı üzerine ne koyacak bunu tahmin edemiyoruz. İlla ki bir e, benden katkı, bir ekleme yapacak.
Ek, ekleme yapacak.
O yüzden e, ben e, üçü hangi güne geliyor bilmiyorum ama o haftanın içerisinde açıklanacağını tahmin ediyorum. Dört, dördü olur, beşi olur, altısı olur.
Yani şu mudur? E, ayın üçü e, yılbaşından sonra çarşamba gününe denk geliyor. O hafta perşembe ve cuma var. Ayın dördü ve beşi. O hafta dördü ve beşi gibi açıklanacağını mı düşünüyorsunuz? Böyle bir tarih.
Cuma, Cuma açıklanmazsa, Cuma açıklanmazsa pazartesi açıklanır Murat Bey.
Ama o hafta sonuna kadar, e, hafta sonunda geçtikten sonra yani şunu diyebiliyoruz. Ocağın onuna kadar e, bu rakam açıklanacak. Zamlı maaşlarını da Şubat'ın başında alacaklar. Doğru mudur?
Ee, yani Ocak, Ocak'ta zamlı almamız gerekiyor.
Ya da o ay hemen tamamlayacaklar mı?
Ocak'ta da zamlı almamız gerekiyor.
Ocak'ta. Hmm, tamam, yanlışım var o zaman.
Evet.
Yani buyurun.
Evet. Şimdi on, onun da bel, çünkü on yedisinde maaşlar yatıyor. Ee, on yedisine kadar mutlaka zaten belli olur. Dediğiniz gibi en geç on ayın onuna kadar açıklanması gerekiyor.
O zaman ayın onunda açıklanırsa en geç bir tarihte e, ayın ondan sonraki takip eden, yani Ocak ayı içerisinde de zamlı bir şekilde emekliler maaşlarını alacaklar. Bu, bu konuda net
Evet, ayın on yedisinin ilk ilk grup, ilk grup tahsis numarasına göre mesela bu ay bu dönemle kadar on yedisini alanlar ayın on yedisinde, yani bundan sonraki emekli maaşları zamlı olacak. Yüzde kaç verilecek tabii ki onu.
Ocak ayında al- alacaklar. Ocak ayında bu rakamları alıyorlar.
Evet, evet, evet Murat.
E, asgari ücret sistemi gibi değil e, anladığımız kadarıyla. E, bu rakamlar zamlı bir şekilde hesaplarına geçecek. E, çalışan emekliye beş bin lira meselesi meclisten geçti, resmi gazeteye kaldı. Oradan sonra da hesaplara geçecek. Peki Çetin Bey, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. E, güzel yorumlarınız için.
Estağfurullah.
Sizin de zaten yarın e, yayınımız olacak. E, onu da söylemiş olayım. Tamamen emeklilerle ilgili konuşacağız. Diğer izleyicilerimize de söyleyelim. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız diyorum. Yarın yine görüşmek üzere.